Selam arkadaşlar, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Rapala ile ilgili bugün bir şeyler anlatacağım. Şöyle eski bir rapalam var elimde. Bunu bayağı kullanmıştım daha önceden. Şimdi yani bayağı zamandır da kullanmıyorum. Öyle takım çantasında duruyordu. Zaten bir şöyle bir revizyon yapmışım şurasından. Kırılmıştı ağız kısmı. Bununla ilgili şöyle göstereyim. Ses olayı bitmiş yani. Zaten görüntü olarak da şu an çok kötü durumda. Görüntü anlamında bir revizyona girmesi zaten belli. Ama ben şu içindeki ses sistemiyle alakalı şurada da mesela şunu da göstereyim. Mesela şöyle tutayım. Bunlardaki gibi veya şunlarda da olması lazım içlerinde. Bunlar da aynı şekilde. Bunda çok küçük bir şey var ama bunlarda da aynı şekilde var. Bunun da içinde var aslında ama şu an bitmiş gibi bir şey yani artık. İçine bir yerden ya su alıyor şuralardan. Belli bir zaman sonra işte tıkanıyor. Şu kısmı maket bıçağıyla veya matkap tarzı bir şeyle şu şekilde deldikten sonra eğer içinde bilyalar varsa onları çıkarabilirsiniz. Veya işte bilyaların durumuna bakarak tekrar konulabilecek durumdaysa tekrar koyabilirsiniz. Veya içini bir şekilde kulak çöpüyle mesela silinebilir. Aşağı yukarı mesela iç kısımlarında su girmişse veya bir şeyler olmuşsa temizlik yapılabilir. Ben bunun burasını deldikten sonra şu şekilde sıfır nokta otuz beş gram dört buçuk milimetre Speed marka havalı tabancamın bilyaları var. Bu bilyalardan bunun içine koyarak şu şekilde tekrar göstereyim. Bunlar yani gramajı daha fazla ağır yapmak isterseniz hani daha fazla da koyulabilir. Ama hani ben şöyle göstereyim. Bir tane koyduğum zaman içine bir tane de bile yani iş yapacak gibi ama daha fazla koyduğunuz zaman sanki ses daha güzel oluyor gibi. Şöyle beş tane koydum bundan.
Yani turna sever yani bunu. Turnanın seveceği işler bu işler. Yani şöyle baktığımız zaman mesela hafif şöyle çekmelerde bu sesi yapacaktır yani suyun altında. Bu da iş yapar yani. Dışına güzel bir revizyon yapılırsa tabii ki neden iş yapmasın? Önemli olan elimizdeki malzemeleri değerlendirmek. Çöpe atmak kolay. Çöpe atmak çok basit. Belki diyen arkadaş olur ya on liralık yirmi liralık mevzu kardeşim niye uğraşıyorsun? Kardeşim biz bu işin sevdalısıyız ya. Biz kendimiz yaptığımız burada aklı çıkar balığın görse şunu mesela. Görüntüye bakar mısın? Ama geçen hafta bununla ben turna tuttum yani. Bizim işimiz illa balığı tutup götürmek de değil. Önemli olan aksiyonunu alabilmek, aksiyonunu yaşayabilmek, o heyecanı alabilmek. Mesela şunu da yaptım. Tabii bizim yaptığımız işte bir mühendislik çalışması yok. Çalışmadı mesela şu malzeme. Şu ağızdan dolayı çok saçma sapan bir aksiyonu var. Ona keza yani şu mesela gözüne bilyayı kullanmışım yine. Mesela şu şekilde dört buçukluk uçla deleceksiniz. Yaptığınız malzemeye şöyle göz. üç boyutlu yani gayet de güzel görünüyor şöyle bakarsanız. Tabii bunun üstüne ojelerle, farklı çeşitli ojeler de var. Kullanarak güzel bir şeyler çıkar yani. Bu da mesela aksiyonu çok iyi olmamış bunun da. Denedim, dün denedim bunu da. Ama bu iş yani sevda yani. Vibrasyon yaptım, çalışmadı mesela. Doğru düzgün çalışmadı şu ama şu fena değil yine de şunlar mesela hikaye. Şunlar hiç iyi çalışmadı yani. Ama şu kısımlarına bir çalışma daha yapacağım. Onlarla ilgili de bir video çekerim yani. Eğer düzgün bir verim alırsam, düzgün bir sonuç alırsam vibrasyonla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi bu şekilde yaptıktan sonra isterseniz buraya göre bir plastik kesip plastiği Japonla yapıştırdıktan sonra güzelce zımparalayıp herhangi bir yerinden kaçır, kaçırıyor mu kaçırmıyor mu diyerek kontrol etmeniz gerekir. Güzelce kontrolünü yaptıktan sonra bu şekilde bir revizyon yapabilirsiniz yani. Veya bir plastik kesersiniz, oturtturursunuz. Veya epoksi istiyorsanız yani kademe kademe epoksi atarsınız. Veya sıcak silikon atarsınız ufak ufak. Üstüne hep vernik atarsınız. Kafanıza göre yani nasıl istiyorsanız o şekilde bir şey yapmaya çalışırsınız yani. Güzel olan şeyler bunlar arkadaşlar. Güzel. Mesela şu da, şununla da mesela balık alıyorum ben. Bu, bu da çok güzel mesela. İş yapıyor. Şundan mesela çok alıyorum.
Şu mesela. Çok küçük, çok güzel yani. Çok başarılı bir malzeme yani. Gerçekten iş yapıyor yani. Çok iyi iş yapan bir malzeme bu da. Yani demek istediğim, yapmak isteyen, uğraşmak isteyen arkadaşlar için böyle bir bilgi niteliği taşısın diye ben bu videoyu hazırladım. İnşallah bununla ilgili düzenleme de yapacağım. Onun da videosunu çekerim. Bu sadece şöyle bir bununla ilgili ne yapabilirim dediğiniz hurdalar varsa bir el atın. Toparlamaya çalışın. Tabi her şeyini söktükten sonra şöyle iğnelerini şeylerini söktüm ben. Öbür iğnesi de şurada çıkarmıştım. Çünkü boyama yapacağım. Zımpara yapacağım bazı yerlerine. Şu ağız kısmını boyamam lazım. Aksiyonu var. Çalışıyor malzeme ama ses yok. Sesi de oldu şimdi. Bir de düzenleme yaparsak iş yapar inşallah. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. İyi günler dilerim.